Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars. Hmm, oyunumuza... Oh. Lan ölüyor. Niye? Neyse hadi oyuna başlayalım. Ne bok var lan ya? Çift hesaplaşma hihi. Ben bir savaşçıyla oynayacağım. Crow'la oynayayım. Nerede lan Crow? Crow'er. Crow'er. Ver lan bana Crow. <laughs> Ne verdi lan? Bir de buradan kredi veriyormuş, vermedi. Oh, efsane bir çıktı. Arkadaşlar efsane. Hiper charge. Lan efsanevi çıktı. Hayırlı uğurlu olsun Brock. Hayırlı uğurlu olsun Brock. Hiper şarjın hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse. Aynen knockout. Knockout. İyidir lan. Ana. Na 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 na. Hadi başlayalım. Aha elmas burası özel. Gitme lan gitme, görürüz. Yolladım yolladım. Tamam öldü. Aa, lan öleceğim. <laughs> Crow iyidir. Ben Crow'u iyi oynarım da. Aa lan. Adamı nasıl göreyim lan? Tik at lan. Salak salak salak. Hayır gitme gitme. Adamın üstüne gitme. Aa öldüremedim. Neyse. Ben birazcık geri gideceğim. Şimdi arkadaşlar Vur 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 vur. Tamam o öldü. Tamam o öldü öldü. Öldü o. Çok da yaşayabileceğini sanmıyorum. Ana iki gıdımlık canı kalmış lan. Ya özel gücümü kullanacaktım. Lan ölme ya. Abi nasıl söylüyor bu? Ya oğlum özel gücümü de kullanamadım ya. Lan. Lan Crow. Oğlum ben bunu eskiden iyi oynuyordum. Ne oldu lan lan? Ne oldu lan? Neyse. Ben de şeyle oynarım. Bizim yaşlı dayıyla oynarım. Gel lan ben, gel lan bizim yaşlı dayı. Aha Sutu. Le o gözüm. Oğlum mal mısın? Geç şuraya. Öl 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 öl. Aha vurdum vallahi vurdum. Öl lan Gareth Bale. Vur lan vur lan vur lan. Hayır lan vurursun. Lan Leon. Oh. İki kişi aldım iyiydi. Öl lan öl lan mister P öl lan. Lan lan. Ay öldü. Yardım. Lan yardım edin. Aa öl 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 öl. Oba ben Neymar. Lan lan oh. Ha, Neymar ne alaka? Dur neyse. Ben hepsini alırsam bir milyon nokta sekiz yüz milyon artı bir milyon bir milyon bir milyon sekiz yüz milyon artı bir milyon bir milyon iki milyon üç milyon dört milyon beş milyon. Hesaplamalarım doğru herhalde. bir milyon sekiz yüz milyon artı bir milyon artı bir milyon artı bir milyon artı bir milyon. sekiz yüz milyon artı bir sekiz yüz milyon artı sekiz yüz milyon artı sekiz yüz milyon artı sekiz yüz milyon. Evet. Çok az. <laughs> on bin falan eder ya hepsini alırsam. Galiba yanlış ama. <laughs> La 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 abi. Gareth Bale öl. Hep Gareth Bale. Aa. Salak. Adam ikisini de aldı ya. Barley. Oğlum git ilerle at şu duvar. Bunların arasından at. Atamaz lan bu. Kaç. Kaç salak salak öldü işte. Duvar var mı ona bakacağım ilk önce ya. Dost.
Abi bu da hiç ölmüyor. Ha, öldü. Lan uzakta duracık. Aha öldü. Bu Tara öldü. Git yakınına git şunun yakınına. Git git bomba şey. Bunları zehire tut, zehire. Oy. Sen oradan ben buradan. Lan ben ölme. İlk turda hatalı öldük. Öldük pardon. Gelin beyler, gelin beyler. Herkes görev dağılım. Herkes görev dağılım. Herkes. Ya bir de özel gücüm geldi. Bu turu alın. Bu turu alın. Bu turu alın. Leon ölürse bit. Leon tek kaldı. Bizim Leon öldü. Leon kaç. Leon kaç. Leon kaç. Leon. Bravo lan. Kaç Leon. Canı doldur. Leon do canı doldur. Leon. Le Leon. Kaç lan Leon. Leon dol aşağı. Dol. Dal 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 dal. Arkasından dal. Vur lan. Ya! dokuz yüz yirmi altı canı kalmıştı. dokuz yüz yetmiş iki canı kalmış adamın ya. Salak gibi öldüremedik. Ya oğlum yedi dakika bile varmış. Haydi ya. Oğlum bu ya.
Slow and steady wins the race.
Ya oğlum bu nasıl öldürüyor beni? Oliye.
Haters hate, haters hate, skaters skate.
Oğlum sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Öldü. Bu sefer öldün sen lan. Oğlum. Öldü. Arkadan adamın canını azalttım ve öldü. Üç kişinin arasından hepsini öldürdü adam. Abi bir anda şöyle oranlar artıyor ya. Mert, Mert. Uy. Bugün Oli'yi açacağım. Bir de bu kutulardan efsanevi gelmesi beni mükemmel. Beni acayip şaşırtıyor efsanevi gelmesi. Abi seni de açmayacağım ulan.
Oha. Burada Leon'u seçecektim işte ya. Şimdi daha iyi bir kredi harcayacağım bunun için. Bir dokuz yüz yirmi beşe Stu'yu alacağım. Pardon, Bonnie'yi alacağım ben, Bonnie. Bir de bu Tara'yı alırım. Tara. Vallahi Tara alacağım. Bundan sadece Maggie'yi alırım. Ama Spike varsa Spike alırım ben. Spike alacağım, Spike'ı. Tamam sen de daha ne alayım lan ben? Seni almayacağım ben. Gideceğim Byron Reis'i alacağım. Efsaneviler bitiyor lan. Oğlum çok az karakter kaldığını fark ettim. Neyse ben bir hesap değiştireyim. Hesap değiştir, hesap değiştir. iki bin üç yüz elli kupalı hesabıma geleyim. Neyse bir videoluktan da bu kadar ve bay bay. Lan.